Arkadaşlar, yeni bir okula geliyoruz. N S T S. N S T S okulumuzun adı Malta'da. Şimdi okul yetkilisiyle röportaj yapacağız. Okuldan görüntüler alacağız. Hep beraber okulu dolaşmaya başlayabiliriz. Yokuşta görüyorsunuz. Şuradan merdivenlerle de çıkıyoruz. Hoppa. Okulun şöyle ilk karşılayan bizi e, begonviller. Mor begonviller. Evet, güzel gözümüzü neşelendiriyor. Burada da okulun küçük bir e, alanı var, bahçesi var. Buraya masalar koymuşlar arkadaşlar. Okul yetkilisiyle görüşmeye başlayabiliriz.
But sometimes when we have conference, we used to open it.
Hı hı.
It's the, you know, yes, but
Evet, okay. Evet, burası da burası da toplantı odası gibi ama eğer daha fazla olduğu zaman bu kapılar açılıyor.
yes. But when we have conference, otherwise for the school is this.
Yeah, the classroom there, right?
Yes, yes.
Okay, so, and this is another classroom. Bu da diğer küçük bir yeah.
Small, just sometimes. <laughs> Yes. Here we have our colleague.
Burası da Hı hı.
They are for uh, customer relation.
Hi. Customer. Hı hı.
Uh, we have Yuri, it's agent.
Hi Yuri. Hi. Yeah.
Yuri, we have Daniel.
Daniel. Okay. Nice to meet you.
They are, they take care about students, about their transfer to come here.
Hi Yuri. Hi. Transfer. Evet. Hı hı.
They guide them.
Hı hı. So nice.
Yes, all relation with the student relation.
Yeah. Yuri, Yuri is arranging. Okay. Bütün karşılama, transportation hepsini e, Yuri hallediyormuş gelen öğrenciler.
Yuri and Daniel. Yuri and Daniel. And for example, for the, the program, Yuri and Daniel, they made the program for the students.
Yeah,
Ah, social program, you mean?
Yes, if for example, no, not just for school.
Ah, okay. So,
We now I have my
so,
With me, there is a director of studies who is not here today.
uh-huh.
She comes back on Monday, who is the person who looks after the academic side of things.
Uh-huh. On Monday, yeah. Academic side of the things, okay.
So my role is to make sure that the, everything is functioning well in the school.
Of course, you are the manager.
Okay? Yeah. So,
John Fenik Bey okulun müdürü ve e, burada tabii ki okulun e, işleyişi, idari işleyişinden sorumlu kişi bize şimdi okulu tanıtacak. Now you introduce school to us.
so uh, the school, this is the N S T S school.
Okay, yeah. Yes, yes.
Um, we have been around for over sixty years.
sixty years, altmış senelik bir okuldan bahsediyoruz arkadaşlar.
Yes. So, um, so there's quite a, a baggage of experience, yes, over here.
Quite long and very experienced. Yeah. Birçok deneyimi var.
And uh, Our main, our main um, concern, of course, when, when we have students coming over, is to uh, it's twofold. We have two, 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 two targets.
Hı hı. İki büyük hedefimiz var diyor burada gelen öğrencilerde.
One of the, surely the main one is to give them all the assistance we can and all the knowledge we have to help them help them better their English, the knowledge of the English language.
Ana hedef sahip olduğu progress. Yeah. Onlara destek olmak, onlara yardımcı olmak, İngilizcelerini ilerletmek diyor ana
So, for example, if uh, we, we know that the school, that the students, because we have, we can have different levels of students and different ages of students.
örneği. Evet, farklı seviyelerde öğrenciler var, farklı yaşlarda öğrenciler var diyor. Çünkü
So depending upon the background, we will try and uh, organize lessons that are geared towards their interests.
onların geçmiş ve background eğitim durumlarına göre
So, for example, if they are coming from a technical school, we try and use teachers who are more conversant with technical language.
hı hı, technical language, yani onların gelen öğrencilerin background'ına göre, eğitim durumuna göre, seviyesine, yaşına göre diyor, kursları ayarlıyoruz diyor. Örneğin bir teknik okul veya teknik eğitim almak isteyen öğrencilere yönelik, ona yönelik kurslar ve öğretmenlerimizi ona yönelik eğitim verdiriyoruz diyor. En iyi başarmak adına.
And to help us, and to help us better prepare for this,
Ve bu da bizi diyor daha iyi hazırlanmamızı yardımcı oluyor diyor.
the, the, the students are given, uh, we send what is called an online test before coming here, yes.
Okay, before coming here, you said, evet, buraya gelmeden önce online testi ile geliyoruz diyor.
This is very important
Bu çok önemli.
because if the, if the students are honest when they are doing the test,
Çünkü yeah, eğer öğrenciler gerçekten testi kendileri ve dürüst bir şekilde yaparlarsa diyor.
we, we can understand better what level,
Yeah, please. Yeah.
No, sorry, yeah, I was
<laughs> No problem. Yeah.
we can understand better.
Yeah, yeah. Nice to meet you, Daniel.
Daniel is the head of our student relations.
Yeah. Okay, Daniel de öğrenci sorumlusu. Thank you, Daniel.
So, so we can understand, we can assess better their, their level of English,
Hı hı. In advance.
and, and this way the teachers can prepare better the lessons.
Better. Eğer öğrenciler buraya gelmeden önce testi kendileri ve dürüst bir şekilde yaparlarsa diyor, seviyelerini doğru bir şekilde belirliyoruz ve öğretmenler de ona göre kendilerini daha iyi eğitim verme adına daha iyi hazırlayabilirler diyor. Hı hı, çok güzel.
So, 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 so we insist that the students should be as honest as possible when they're you know, filling up, filling up this test.
Evet. Bu evet. Yeah. Bu testi yaparken olabildiğince dürüst ve kendileri yapmalarında ısrar ediyoruz. Yeah, that's, that's true.
Well, then one, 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 once, once they arrive here, uh, the first impact is with,
Buraya geldiklerinde zaten seviyede belli oluyor.
Yeah, with me and Yuri in the
is with, with, with,
Yuri,
airport.
with, with, with
yeah.
Yeah.
Daniel or one of his team, because,
Yeah, Daniel, Yuri and diğer takım arkadaşlarıyla yeah, yeah, öğrencilerle ilgileniyorlar.
because we are, we are building up the team now for summer, uh, and, and they, they will be meeting them at the airport, and,
Havaalanından alıyorlar öğrencileri.
and if it's a group, it's one thing.
Yeah.
If it's individuals, it's a different, but it's always a meeting with one of the
Yeah.
You, you have adult and youth program, right?
boys.
Both.
Yes, we have, we have youths, we have adults, we have school children, and we also have what we call the fifty plus one for the more
School children. Ha, elli yaş üstü. elli yaş family programs.
Family programs. Uh,
uh,
Evet, buradaki programları sordum. on sekiz altı summer camp, yaz e, programları oluyor. on sekiz üstü adult programı dediğimiz yirmili yaş gruplar veya otuzlu yaş grupta, aynı zamanda elli yaş üstü için özel programımız var dedi. Bir de aile programı var dedi. Family group is little children, mother, father or
with the parents.
yeah.
parents. Okay, they can get the uh, education N S T.
Well, then, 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 then it depends upon the parents whether they want to also have English lessons themselves or whether they are simply present because of their children. You know, I mean, that is, that is the, the parents' decision up to them.
Yeah. It's up, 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 yeah, up to them. Yeah. Aile programında da anne baba isterse kendileri de ders alabilir veya sadece çocuklarını e, derse girebilir. Kendileri burada onları bekleyebilirler. Yeah, this quite should be popular program.
So, so um, uh, yes.
Yeah.
So, so basically, what, what, what happens is this, that once they are met at the airport and taken to the accommodation center, wherever they are going, um, the next day, um, Dan, Dan, Danny or one of his boys will walk them to the school, so they have an idea how
Uh-huh. Boy.
We have an
Ah,
far away,
orientation walk around the campus, to school, to Sliema, so just to check
okay.
you know, to, to get
around.
Oh, great.
to, to orientate themselves.
Exactly.
Daniel ve ekibi e, Yuri havaalanından öğrencileri alıyorlar. Konaklamasına yerleştiriyorlar. Bunlar pazar günü oluyor. This is Sunday. And then Monday, e, yani pazartesi yine Daniel ve ekibi öğrencileri konakladıkları yerden alıp okula kadar e, birlikte geliyorlar. Hem gösteriyorlar, etrafı gösteriyorlar. Nereden alışveriş yapabilirler, nerede e, eğlenebilirler gibi. Ondan yani okul hakkında bilgilendirebiliyor. So you give a brief introduction the
And this is, yeah,
Yeah, exactly.
first time.
and then we take them over.
Orientation.
<laughs> We take, we take over.
Then öğrenci biz alıyoruz diye.
<laughs> and and we, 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 we would have already, based upon the tests we have had, we would have already prepared the classes and the teachers.
Evet. Educate them. Yeah.
And
Seviyesini ve belirlediğimiz için diyor, sınıf yerleştirmesi oluyor diyor. Hı hı.
well, you have, you will probably want to see the classrooms, right?
Yes, yes, please, yeah.
Yes. So we can, we can, we can start walking around the classrooms in the meanwhile.
Hı hı. Evet. Şimdi sınıfları görelim birlikte.
So what, what happens?
Hı hı. Thank you.
Um, we will have a, every week we put a list here with the, with, with the names of with the names of the students and the classroom they are going to be in
Hı hı. Hı hı. Her pazartesi bu listeyi koyuyoruz diyor. Okay, one. On Monday, so the new arrivals, right?
on Monday. Yes, yes.
They can see their names. Oh, yeni gelen öğrenciler burada listede isimlerini görebiliyorlar. Mesela Julie.
The name of the, the name the name of the teacher
Hı Ee, öğretmenin ismi Olga mesela.
And then, and, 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 the, and the room number, classroom number.
Sınıfı yirmi altı. Evet, sınıf yirmi altı. Mesela Julie geldi, baktı ismine. Kimin sınıfında? Olga'nın sınıfında. Nerede? yirmi altıncı sınıfta. Çok güzel. Herhangi bir Türk öğrencimiz var mı?
Yeah.
Ee, hayır, Türk yok. Evet.
Okay. I mean, at the moment we only have a few students, but this week is a you know, week.
Margon, Peter, Maria. Peter, yeah. Hı hı.
So the, the classrooms are more or less, uh, um, I'll have to get the key stuff.
Hı hı.
Bahia.
Şimdi sınıfları göreceğiz.
Okay.
Burada Wi-Fi var. Wi-Fi bilgisi öğrenci için. Okay.
Yeah, so there's Wi-Fi all in the school, there's Wi-Fi free of charge, of course.
Yeah, her tarafta ücretsiz Wi-Fi var.
Um, so I'll just give you an idea of classrooms. These are the bigger classrooms. Oops, sorry.
Evet, sınıflardan bir tanesi burası.
This is a, this is what is called an interactive classroom because you have the videos and you have the, uh, you know, you can use, you can use, uh, sorry,
Burası giriş. Video. Hı hı. E, interaktif e, burada board var.
uh, electronically interactive, yeah.
Elektronik, yeah, smart board.
Yes, smart board.
Smart var, akıllı tahta var ve tabii ki normal beyaz tahta da var.
And the whiteboards, of course.
Öğretmen whiteboard diye.
We have whiteboards in every classroom.
Ya bu whiteboard her sınıfta var. It's um, conventional way, right?
Yes, yes, basically, yes.
Yeah, some students love conventional way.
They, they prefer, they prefer that.
They prefer it. How many students in each classroom at max?
Well, it depends. Maximum is sixteen, seventeen.
Maksimum on altı öğrenci bazen.
Hossein is coming right now to school.
Okay, so good, good.
Hossein is
Bazen, okay, yeah, I yeah, I send email and normally we arrange at three. I came early.
It does.
Okulu olmuş oluyor. Bu arada yetkilendirmeler var arkadaşlar. Ee, Equals yetkilendirmesi var. Feltham, yetkilen Feltham Malta. Malta'nın Feltham.
FELTOM is the is the Federation of English Language Teaching of Malta.
Malta. Okay, İngilizce Öğretme e, e, Federasyonu Malta'daki onun yetkilendirmesine sahip.
Okay.
And Equal.
This is like a self-governing body in which which control makes sure that the schools keep to a certain standard.
Yeah, ve bu hükümet or It's like British Council. Yeah, hükümet e, organizasyonu ve it's not government?
Yes. It, this is not a government body. This is not a, no, no, no.
Ha, okay.
The government body is the is the is the is the uh, Minister of Education, and that and that is a different a different uh, uh, accreditation.
Minister e, Accreditation. Ha, bu özerk ama e, government tarafından da destekleniyor.
This
Yani eğitim kurumlarının belli bir kalitede, Malta'daki eğitim kurumlarının belli bir kalitede olduğunu garantisini yapmak istiyor. Çünkü bu büyük bir sektör Malta için.
yeah,
Turizmle de destekleyen bir sektör.
this is like this is like a guild, and the members are the schools themselves, and we have created a system of auto discipline to make, and
Dolayısıyla yeah. Hı hı. Okay. So the schools literally, yeah, literally set up, founded this.
are the members of FELTOM? Yes. Yes, yes.
Yeah. Okay, okul birliği aslında kurdu. How about this? Equals
Now, Equals is a different situation. Equals is an international international organization which which, uh, checks and makes accreditation controls on English language schools in, in the world.
Organization. Equals uluslararası bir Organizasyon. Okay. Yeah, bu EQUALS da uluslararası bir e, yetkilendirme kurumu. Dil okullarının e, standardı koruyup korumadıklarını kontrol eden bir kurum.
And this, yeah, and the standards of Equals are very tough.
Yeah, bu çok bunu almak çok kolay değil diyor ve çok sıkı diyor politikaları. Yeah, that, yeah, EQUALS.
It is not an easy accreditation to have.
Yeah. Ve and you have this.
And we have it so far, yes.
<laughs> Yeah. Okay, perfect. Uh-huh. Yeah.
Okay, so I'll show you some other classrooms.
Outside. Uh-huh. Okuldan çıkınca bizi bahçemiz karşılıyor. Ee, begonviller var. Diğer sınıflarda yine bahçeyle bağlantılı. Şimdi çok fazla öğrenci yok yılın bu döneminde.
This is a smaller classroom, takes, takes fourteen, fifteen students.
Hı hı. Bu daha küçük bir e, sınıf. on dört on beş öğrenci alıyor. Hı hı.
These are, these are nice classrooms. All, by the way, all the classrooms are air conditioned.
Evet, bütün sınıflarda kliması var.
Yeah.
Hı hı. Super. And this is listening for
This would be a, this is um, uh, for tape recording, tape recording, uh, because sometimes some teachers use tape tapes, yes, to, to do their lessons.
tape recording. Yeah. Tape recording. Bazı, yeah, yeah, whiteboard.
And as usual, the whiteboard is always there.
Yeah.
Well, what is nice about the school is that there's a lot of light.
Yeah, it's bright and spacious. You have lots of rooms.
And so here we have five stations with internet, just in case the kids want to send some emails or you know, com-, com-, you know, communicate a bit with the outside world.
Yeah.
They can do it here in their free time.
Side. Burada bilgisayarlarımız var ve öğrenciler bunları ücretsiz olarak kullanabiliyor. Hı hı. Ve tabii ki Wi-Fi ücretsiz. Okulun her tarafında Wi-Fi var.
This is another room with, uh, with uh, smart board, yes.
Smart board, yeah. Akıllı tahta, akıllı tahtası ve sınıf. Ee, sınıflarda pencerelerden ışık girmesi güzel. Bazı kelimeler not kind, rude, bad manners, bad manners.
Yeah, there's some, some leftovers.
Burada not kind, evet açıklamış burada.
<laughs>
Boring, sıkıcı, opposite demiş. Inten, interesting, boring'in karşıtı interesting. Sıkıcı, e, ilginç, rude, kaba, not kind, kaba. It's explained here, yeah.
Yes, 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 basically.
We always hope that if you come an A one, you leave at least an A two or a B one.
Yeah, yeah, yeah.
But it depends on how long one stays and how interest, how interested the student is.
How long? Yeah, yeah. I, and yeah, of course, how hard they study.
Yes.
Um, as an expert in teaching, from A one to B two, how long does it take? Or C one, let's say. It takes long time, right?
Look,
Dedim A birden C bire ne kadar sürede gelir?
it, it doesn't. It, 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 it will not. It will not happen in two weeks.
Of course.
<laughs> so, so anybody, yeah, you need months.
At least seven months, I guess. Yeah.
Yeah, you need months.
Yeah. Yeah. Dedim ki A birden başlangıç seviyesinden advanced seviyeye ne kadar?
But I wouldn't say it in C one. From an A one to a B two would take about seven months.
Yeah. A birden B ikiye yedi ay bir süre alır diyor. Buradan sonrası, evet, buradan sonrası da sanırım bir üç dört ayda. I think from seven months on top of maybe three, four. It depends on the student's capacity and how hard.
Yeah, it, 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 yes, it depends on one's capacity and on one's, uh, you know, involvement.
Yeah, capacity. Age,
In
involvement, yeah, ne kadar kendini verdiğiyle alakalı. Ee, ama A birden B ikiye, B iki dediğimiz bu arada I E L T S. B two is I E L T S six, can I say? Level six, I E L T S.
uh, no, no, it would be a bit less.
five point five maybe.
Yeah, yes.
Yeah, B two, I E L T S five point five yaklaşık yedi ay alır diyor. Hı hı. Yeah. Yani eğer İngilizceniz hiç yoksa sıfırdan bir üniversitenin sizi kabul edebilecek seviyeye gelebilmeniz için minimum yedi aylık bir eğitimin, e, eğitim şart. Bu tabii ki sizin öğrenme kapasitenize, e, ne kadar çalıştığınıza, ne kadar ilgili olduğunuza göre de değişir tabii ki de. Yeah.
No, no.
Yeah. Yani burası da,
These are these are small, these are small rooms for one-to-ones, because sometimes we have some clients who want to be have a teacher dedicated to them, you know, and, and in this case they can be using these rooms.
burası da evet. Individual. Yeah. Yeah. Birebir ders almak isteyen öğrenciler için de burada, e, onu yapıyoruz ya birebir derslerimizi. And some students, I mean, it, it can be, uh, sometime the, uh, the, uh, so in the morning general course they can do, and then afternoon maybe one to one, right?
Yes.
They can request.
We, we also do, we, it depends, it depends on the number of students we have. We sometimes also have general courses in the afternoon. So we, we have to adapt according to the numbers of students we have.
Ha, okay. You arrange, yeah. Yeah, okay.
Okay.
Yani flexible istiyor bazen öğleden sonra. In the morning, in the afternoon. So you arrange the program
So what we will do with, with the groups is if we are giving them lessons in the afternoon, then we organize activities in the morning.
in the morning.
Otherwise, the other way around.
Other way around. Okay. Mm-hmm. Perfect. Yes, the smart board all Hitachi.
In general, yeah, in general.
<laughs> Burası da e, iş İngilizcesi veya sınav İngilizcesi için, burada da yazıyor, iş, e, business English için e, eğitim alınabilecek sınıflar maksimum sekiz kişilik, yine e, akıllı tahtanın olduğu sınıf.
Yeah.
And the other thing, the, uh, what's the capacity of the school? How many students?
So we can hold up to a hundred and fifty students.
yüz elli öğrenci alabiliyoruz.
Uh, we can go up further, but talking about in a tranquil manner, we wouldn't take more usually than a hundred and fifty, a hundred fifty-two more or less.
Hı? yüz elli. Buranın yani en e, en e, sağlıklı kapasite, onun üzerine çıkabiliyoruz yüz elli ama yüz ellinin üzerine çok çıkmamaya çalışıyorlar.
But then when we have a lot of numbers, we do what is called double banking. So we have lessons in the morning and lessons in the afternoon.
Hmm.
So the capacity doubles, you know, in that, in that case.
Doubles, yeah. Eğer çok, talep yaz, yaz aylarında çok yoğun oluyor. Ee, böyle sabah öğleden sonra diye ikiye ayırıp kapasiteyi ikiye çıkartabiliyorlar. For now, uh, we are in May, uh, Mayıs ayındayız. And the students uh, in the morning, right? They, I think they leave in the morning, yeah, sabahlar.
Usually it's all in the mornings, yes. In May, June, and then in summer we start
Yeah, pick up, right? The numbers pick up, yeah.
yeah, having these sort of numbers that um, give a bit of headaches in managing, let's put it this way.
Yeah. Okay. Rahat. Yeah, yeah.
But,
Evet. Şu an Mayıs ayındayız arkadaşlar. Sabah, şu an öğleden sonra, o yüzden okulda öğrenci yok. Sabah öğrencileri çıktılar. Ama yazın diyor, hem sabahtan öğleden sonra da öğrenciler oluyor. Ve tabii ki çok kalabalık oluyor. Yönetim olarak kendisi yönetim müdür olduğu için e, koşturmacayla geçiyor diyor. Yeah.
and the school can be active seven days a week if necessary. If, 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 if for example, we have a group coming in, which is a, a special group for a few days, we can accommodate them to, to have lessons on Saturdays and weekends.
Oh, okay. Yeah. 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 Bazen grup öğrencileri gelebiliyor diyor. O zaman haftanın yedi günü. Normalde cumartesi pazar okullar kapalı olur. Hafta içi açık olur. Ama böyle durumlarda mesela grup öğrenci on beş kişilik bir grup gelecek. Atıyorum bir haftalık e, hafta sonunda açık olabiliyoruz diyor.
Now, in terms of nationalities, we, we have Italians and French and Austrians and Hungarians
Kıta Avrupası, çoğunlukla kıta Avrupa'sından gelen işte İtalyan, Fransız, Fransa, Avusturya e, ve Alman, Almanya'dan çok fazla öğrenci alıyoruz diyor.
and Germans, of course. Um, and and, and uh, for the long-term students, we receive students from South America, from Asia, and these places.
Özellikle uzun dönem öğrenciler için Güney Amerika, Güney Amerika'dan, Asya'dan da öğrenciler oluyor. Uzun dönemler için, kısa dönem daha çok Avrupa.
And we have some Turkish, some Turkish, some Turkish uh, students too.
Of course, bazı tabii ki Turkish students. Do you have any Turkish students for now?
At the moment, no, we don't have any Turkish students now, do we?
No. Şu an Türk
No, no.
No, during the summer, uh,
öğrenci var mı dedim ama e, şu an öğrencimiz yok dedi. Türk öğrencisi.
No, no, not at the moment.
Okay. Eh, for the winter.
From Ankara, from
From
Uh,
Ankara.
Ankara. Oh, so nice.
after this winter.
Okay. Yeah.
We have a group of uh, kids from Ankara. They are very good.
Ah,
Uh, they, they were in uh, private private school.
private school.
Yes, and
Okay. In the winter, you you had, right? Winter or you will?
Well, no, we had, we, we had in the winter, we had this week.
yes, we had in
You had
Yes,
uh, in October.
in the winter.
yes, yes.
How long? For how long?
They were only for one week.
One week.
For summer, we had summer because there are people Coming here uh, during the holidays, and the, uh, their children, they stay in our campus and in our school.
Okay. Hı hı.
And we had one uh, girl, she used to stay here for six months from uh, Adana.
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 From Adana. Aa, tamam.
She was on a long, on a long, on a long.
Yeah.
And we had uh, very, uh, their father are in the maritime, you know.
It is.
They came here for holiday and they sent the children.
Well,
They stay
Ha, sorry.
you know, it, it happens.
here home, for example, they in the
Hı hı.
Yeah, yeah, okay, okay.
hotel, we send our
Bir otel. City, okay. Dedim Türk öğrencimiz var mı şu an? Şu an yok.
It,
Ee, ama e, Ekim'de, e, geçen Ekim'de e, Ankara'dan bir grup gelmiş burada. E, ve e, grup olarak yani okul öğrencileri başlarında bir tabii ki öğretmenleriyle beraber uzun dönemde Adana'dan bir öğrenciden bahsediyor. Evet, so nice. Yeah.
well, yeah, I mean, you, you have this reality. This is what is this is what it makes school, you know, an interesting place, because you get, you get a mix of nationalities and a mix of, and, and being that it's a mix of nationalities, they have the kids or the, the students, they're not always kids, because sometimes huh, have to try and communicate in English all the time.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Yeah, that's the idea.
English, yes. Bu burada buradaki asıl hedeflerinin e, ya da e, okulun amacının öğrencileri birbiriyle konuşabilecekleri ve karıştırmak. Yani farklı e, milletlerden öğrencileri yan yana getirip onları İngilizce konuşmaya zorlamak. Yes. Thank you so much for all and welcoming us.
Anyway, if there's any, any other questions, yes.
Yeah.
Please have a seat. I'll, I'll try and organize the coffee.
Okay. Bu da okulun e, bu E L T Council dediği de Malta hükümetinin organize ettiği dil okullarının kalitesini tescilleyen bir belge. Yine yetkilendirmesi belgesi. So there are big rooms for school, uh, for students to relax and enjoy and socialize.
Well, well, there's quite a lot of space, yes, let's put it this way.
Anlatayım. Yani burası da bahçesi arkadaşlar. Öğle tatilinde veya ders aralarında öğrenciler teneffüs diyelim burada vakit geçirebiliyorlar. Şu an öğrenci yok. Ee, şu an öğleden sonra sabah programı bittiği için şu an öğrenciler ayrılmış durumda. O yüzden okul boş. Hemen yan tarafımızda, karşımızda da kantini var.
Here there's a small cafeteria.
Kafeterya.
Um, please, please.
Kantin de burası.
And we will have one of these machines. In summer, we bring a machine out here for, you know, if they want to buy any drinks or anything.
Vending machine. Yeah.
Yeah. I mean, there's a small cafeteria and the kitchen for the, for the, for the teachers and the staff.
Teachers.
But the students can use it. I mean, this is at, at the moment we're doing some works here. So, you know, this again is tables and chairs and, and
Yeah. Big spacious area.
there's a lot of space for the programs.
A lot. Yeah, yeah, yeah. Let's show this part also. Yani burası da yine öğrencilerin vakit geçirebileceği bir alan ama şu an yeah, şu, şu an evet organizasyonu yapıyoruz diyor.
You, you understand that at the moment it's not, it's not open.
Tabii öğrenciler olmadığı için e, masaları bir yere toplamışlar ama normalde öğrenciler burada takılıyorlar ders aralarında. Çok güzel.
Conversation. So nice. Evet, ben portakal ağaçları, bu portakal deyince de e, portakal kelimesini kullandıkları Arapçadan geldiğini.
Because the merchants, the Portuguese merchants had, had, had access to South American fruits and, and products.
Yeah, Portuguese. Yes, I think so. Yeah, that makes more sense.
Yeah.
Yeah, Osmanlı'da biliyorsunuz Portekiz, aslında portakal Portekiz, Porteki, Portugal, Portekiz'den gelme. Portekiz'e Osmanlılar Portakal Cumhuriyeti veya da İmparatorluğu diyorlar. Latin Amerika'dan portakal geliyor. Muhtemelen Portekiz üzerinden geldiği için portakalı da oradan alıyorlar. Afrikalılar da, yani Araplar ve Kuzey Afrikalılar da portakal diyor. O kelimeyi duyduğu için öyle bir e, diyalog geçti. Yes, quite interesting.
And a lot of words have these sort of, uh, uh, oh yeah, well, well, I would imagine.
We use a lot of Arabic words, yeah, in Turkey. A lot.
I mean, Arabic is a very important language.
Yeah. Very important. Yeah, very rich, very rich.
I, I mean, when, when I, in Maltese, for example, uh, we have two language.
Yeah.
We have two languages in Malta.
Yeah, mix, yeah.
We both of them are official languages. One of them is English, and the other is Maltese.
Official I Maltese, yeah.
And the Maltese is basically a Semitic language.
Semitic, yeah. I learn here, yeah.
We don't, we, we don't, we do not write, we do not write in we, we write in the Latin alphabet, but we use, we use Arabic, Arabic words and numbers.
Latin alphabet, yeah. Yes. Yeah. Turkish is same. We use Latin alphabet, but we, a lot of Arabic words.
Words are important.
Same, same. But it's not Sem uh, Semitic language.
So
Ours is different. But we have a lot of words, a lot of words so from Arabic.
no, no, yours is not.
Yeah.
Huh.
You, you may learn Turkish very easily.
I would, well, I haven't, I haven't tried, but maybe someday I will.
<laughs> Yes. Yeah.
A lot of years too, but the school has a lot of experience.
Resort. Uh, uh, experience.
Yes.
Yeah. I N N S T C uh, also.
N S T S.
Uh, yeah, N S T S uh, offers uh, the summer camp programs as well, right?
Yes, yes.
Do you have lots of students for summer?
Yeah, may, may, our mainstream summer camps is France and Italy.
Italy. Oh, okay.
Yeah, yeah.
Çoğunlukla yaz okulları programları İtalya ve Fransa'dan geliyor. How about accommodation?
Well, accommodation is, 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 is we, we don't organize the accommodation ourselves as a school.
Konaklamaları sordum. Yeah.
N S T S organizes it. I mean, remember, I am running the school. I'm not running N S T S.
Yeah.
But, but I obviously I know a lot about N S T S.
Uh-huh.
And, and the accommodation is usually either in, mostly in, uh, in, uh, uh, in accommodation centers that N S T S runs itself.
Okay.
So there's one which is called the campus.
So N S T S is group. This is the school.
And, and uh, this is the school, and then there, there, there is the, uh, accommodation um, section that had that uh,
N S T accommodation. Uh, yeah, yeah. On the, on Google Map, I also see that N S T S accommodation is different.
accommodation.
So I got confused, but now it makes sense. Yeah.
Probably Hussein will be taking you there to see the campus, which is where we usually host most of our youngest students.
Yeah. Uh-huh. Campus, yeah. Yeah. Evet. Öğrencilerimizi kendi konaklamalarımızda, yani N S T S grubunun konaklama grubunda e, okulla ayırmışlar ama aynı grup içerisinde orada konaklatıyoruz diyor. Is it, I think it is residential, right? Residential accommodation.
Yes, yes, the, the, the campus is a residential.
Yurt.
Uh, But, uh, basically, the kids will stay there and overnight, and they will be also they will be accompanied by the teachers or and uh,
Yurt Sunuyor. Over. Teacher. Uh-huh. I think you are talking about summer program, summer, summer program.
summer, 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 and um, and also we will have one of our um, group from the S S R S group, which is Student Relations Services, which is run by Dani.
on sekiz yaş altı için konuşuyoruz şu an. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Relations
Uh, there will be one of our representatives also with present all the time at night.
Hı hı hı.
When we have when we have minors, when we have minors, we always have one of our people there too.
Yeah, yani küçük çocuklarla on sekiz altındaki çocukların başında her zaman bir okul yetkilisi oluyor diyor. How about adults? The accommodation, is it same in this
Well, the adults can choose. They can either choose this campus uh, solution, or they can go to hotels or, or other, other solutions that they and, and, and apartments, yes, yes, which are which are offered by N S T S.
choose campus? Yeah, student apartments is quite popular here, right? Yeah, student apartment. Yani yeah, konaklamalar da yine burada diğer okullarda olduğu gibi ya otel konaklaması olabilir ya da öğrenci evleri olabilir veyahut da aile yanı. Bununla ilgili zaten talebinize, isteğinize göre yerleştirme çok rahat bir şekilde yapılıyor. N S T S aynı zamanda otel grupları, konaklama grupları da e, sunuyor. Yani ana fonksiyonlarından bir tanesi o. Dolayısıyla konaklama noktasında N S T S yine yardımcı oluyor öğrencilere. Yeah. Okay, thank you so much. I think we cover most of the thing.
So,
Yeah, thank you so much for welcoming us.
well, I'm, I hope you have a clear idea about the school now.
Yeah, yeah, perfect.
Yes, good.
Yeah. Teşekkürler. Thank you so much.
My pleasure.
Yeah.
It's my pleasure.
Yeah. N S T S okuluna geldik, dolaştık. Okul yetkilisi Joe Bey ve aynı zamanda Hüseyin Bey bize bilgi verdi. Ve okulda aslında bir de çalışan internshiplerden sorumlu Ezgi Hanım var. Kendisiyle konuştuk ve detaylı bilgilendirmeler verdiler bize. N S T S okulu Malta'nın ilk kurulan dil eğitimlerinden bir tanesi. altmış altmış altı sene önce kuruldu. İlk izlediler hatta. Ben ilklerinden biri diyorum ama ilk okul biziz diyorlar. Gerçekten samimi bir okul, köklü bir okul, deneyimli bir okul. Ee, yaz döneminde yan taraftaki binaya da öğrenci alabiliyorlar. Şu an tabii kapalı olduğu için henüz yaz döneminde değiliz. Orayı göremedik ama kapasitesi gayet büyüyor yaz döneminde. Bu okulla ilgili de yine kayıt işlemleri ve detaylı bilgiler, promosyonlarla ilgili her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamıza üye olun, takip edin. Ee, yine sorularınızla ya da, e, sormak istediğiniz eğitimle ilgili bilgilendirmeler için her zaman bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.